Derdi vatan, aşkı vatan,
Değerli konuklarımız, kıymetli misafirlerimiz, kıymetli oda başkanlarımız, sayın muhtarlarımız, çok değerli basınımız, hanımefendiler, beyefendiler. AK Parti Kırklareli Milletvekili aday adayımız Sayın Ahmet Zeki KILAVUZ Beyefendi'nin aday açıklamasına hoş geldiniz. Şimdi açılış konuşmalarını yapmak üzere Sayın İl Başkanımız Alper Çiller Beyefendi'yi konuşmalarını yapmak üzere bekliyoruz.
Cümleten selamun aleyküm. Hakkınızı helal edin. Bir cenazemiz oldu. Kusura bakmayın, bizim programımızda olmayan bir şey, Allah'ın takdiri. Cümlemize Allah hepimize uzun ömürler versin inşallah. Başkanımız bugünkü resmi olarak 7. aday adayımız. Allah mahcup etmesin inşallah. Birlik beraberlik içinde ben gene aynı sözümü tekrarlıyorum, belki şey gibi oldu ama 2 milletvekili ve bir bakan istiyoruz artık Kırklareli'nde. Hepinizin desteğiyle inşallah. Allah mahcup etmesin bu çıktığınız yolda inşallah. Hayırlı uğurlu olsun ailenize, eşinize, dostunuza. Tabii bu kalabalığı görünce insan gururlanmamak elde değil. Hep istediğimiz bir tablo bu bizim tabii ki. Birlik beraberlik içinde olursak yıkamayacağımız hiçbir engel, aşamayacağımız hiçbir duvar yoktur. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Ahmet Bey, size de hayırlı uğurlu olsun inşallah. Buyurun efendim.
Değerli İl Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Sayın Ahmet Zeki KILAVUZ Beyefendi'nin özgeçmişini sunmak istiyorum.
Lüleburgaz'ın Ayvalı Köyü eşrafından olan Ahmet Zeki KILAVUZ Beyefendi, babasının memuriyeti sebebiyle 1970 yılında Kayseri'de doğmuştur. İlk, orta ve lise eğitimini Lüleburgaz'da tamamladıktan sonra İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinden 1993 yılında mezun olmuştur. Anadolu Üniversitesi Kamu Yönetimi ve Mahalli İdareler Eğitimi almıştır. Halen İstanbul Üniversitesi'nde sosyoloji eğitimi almaktadır. Avukatlık stajının ardından 1996 yılından bu yana Lüleburgaz'da serbest avukatlık olarak görev yapmaktadır. Ticari hayat ile birlikte birçok sivil toplum kuruluşlarında aktif görev almıştır. Bunlar şunlardır: Lüleburgaz Spor Başkan Yardımcılığı, Lüleburgaz Sanayici ve İş Adamları Derneği Kurucu Genel Sekreteri, Kırklareli Barosu Başkan Yardımcılığı, aday adayı olduğu için istifa etmiştir. Lüleburgaz Lisesi Yapım Onarım ve Koruma Derneği Başkanlığı, Lüleburgaz Gençlik Spor Kulübü Başkanlığı halen devam etmektedir. Lüleburgaz Fenerbahçeliler Derneği üyeliği, Türk Hukuk Enstitüsü Kırklareli Temsilciliği, Türkiye Kızılay Derneği üyeliği, Lüleburgaz Avcılar ve Atıcılar Derneği. 1999 yılında Anavatan Partisi Lüleburgaz İlçe Başkanı olmuş ve 2001 yılına kadar bu görevi devam ettirmiştir. Kurulduğu günden bu yana AK Parti içerisinde aktif görevlerde bulunmuştur. 2004 yılında Lüleburgaz Belediye Başkan aday adayı olmuştur. Başkan adayı olmuştur. Yürütmekte olduğu Kırklareli İl Başkanlığı görevini Kırklareli İl Kongresi'nde milletvekili adayı olmak üzere bırakmıştır. Üniversiteden sınıf arkadaşı olan Özlem Hanım'la evli olup bir çocuk babası olan Ahmet Zeki KILAVUZ Beyefendi İngilizce bilmektedir. Buyurun Sayın Başkanım.
Çok değerli AK Parti ailesi, saygıdeğer basın mensupları, teşrifleriyle bizim bu özel günümüzü onurlandıran sivil toplum kuruluşlarının değerli temsilcileri, muhtarlarımız, oda başkanlarımız, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler. Yeni Türkiye'nin şekilleneceği 7 Haziran 2015 tarihinde yapılacak olan milletvekilliği genel seçimleri için Adalet ve Kalkınma Partisi'nden Kırklareli aday adaylığı başvurumu sizlerle paylaşmak üzere huzurlarınızda bulunuyorum. Bu özel günümüzde bizleri yalnız bırakmadığınız için sizlere hoş geldiniz diyor, şükranlarımı sunuyorum.
Sözlerimin başında ülkemizin her köşesinde yaşayan vatandaşlarımızın yüreğini dağlayan Özgecan Aslan kızımıza yapılan menfur saldırıyı kınarken başta kederli ailesi olmak üzere tüm milletimize başsağlığı diliyorum ve özellikle kadına yönelen şiddetin engellenmesi konusunda bugüne kadar yapmış olduğumuz çalışmaların bundan sonra da artarak devam edeceği sözünü huzurlarınızda veriyorum. Yine programımızın geç başlamasının sebebi malumunuz bizim il başkanımız Alper Çiler Bey'in ve il başkan yardımcımız Fikri Altıntel Bey'in değerli eşlerinin babaanneleri olan Neriman teyzemizin Hakk'ın rahmetine kavuşmuş olmasıdır. Bu vesileyle ben de kendilerine başsağlığı diliyor ve mekanı cennet olsun temennisinde bulunuyorum. Değerli Kırklareliler, biz doğduğumuz, büyüdüğümüz, yaşadığımız bu şehre dünyada başka hiçbir memlekette olmayan kadar gönül bağıyla bağlıyız. Kırklareli ve biz ayrılmaz birer bütünüz. Nasıl ki kendimiz için, ailemiz için, sevdiklerimiz için hayallerimiz varsa da şehrimiz için de hayallerimiz var. Ben Kırklareli'nin yetiştirdiği bir evladı olarak her Kırklareli gibi Kırklareli ve Türkiye'ye büyük bir sevda ile bağlıyım. Yaşamım boyunca Kırklareli'nin heyecanını ve coşkusunu hep yüreğimde hissettim. Kırklareli'nin hayallerine inandım. Evladı Fatihan torunlarının genlerine işlemiş mücadeleci ruhu, içtenliği, azim ve kararlılığı hep kendime ilke edindim. Bugüne kadar sosyal yaşamımda olduğu gibi siyasi yaşamımda da hep bu doğrultuda hareket ettim. Ben bu güzel şehrimize hizmeti bir borç biliyorum. Bir evladın vazifesi gibi kutsal bir görev olarak görüyorum. Sevgili hemşehrilerim, biliyorsunuz çok yakında ülkemiz için hayati öneme haiz bir seçim var. Bu seçimde Türkiye'nin geleceği şekillenirken Trakya'nın heyecanını, enerjisini meclise taşıyacak, halkımızın hislerine, beklentilerine tercüman olacak, tuttuğunu koparan bir güçlü temsile ihtiyaç vardır. Yalnız Kırklareli için değil, ülkemiz için ve halkımızın geleceği için milli iradenin tecellisi, toplumsal sorunların çözüm yerinin gerçek adresi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Kırklareli'nin güçlü olması, sesinin gür çıkmasına ihtiyaç vardır.
Diğer yandan AK Parti'nin vizyonunu bilen ve sahiplenen, ancak toplumun tüm kesimlerine hitap edebilecek, onları anlayacak, onların taleplerini değerlendirecek, gözetecek, toplumun her kesimiyle yakın ve samimi bir anlayışla diyaloğu tesis edecek bir anlayışa da ihtiyacımızın bulunduğu açıktır. Türkiye'nin ve Kırklareli'nin sorunları çözümsüz değildir. Yeter ki birlik olalım. İşte ben de Kırklareli aşkıyla çıktığım bu yolda 2015 milletvekilliği genel seçimleri için başından bu yana mensubu olmaktan gurur duyduğum ve çeşitli kademelerinde görev yaptığım AK Parti'den Kırklareli milletvekili aday adayı oluyorum. Bu göreve talip olurken aynı zamanda bu görevle beraber büyük bir sorumluluğa da talip olduğumun farkındayım. Diğer yandan öncelikle Kırklareli'nin hislerini, özlemlerini paylaşan, hayallerini paylaşan bir evladı olmanın yanı sıra Kırklareli'nin sosyal ve iş yaşamını da çok yakından bilen bir hukukçu olarak Kırklareli insanının sorunlarının, taleplerinin, beklentilerinin farkında olan bir birey olarak bu kutsal göreve talip olduğumu belirtmek isterim. İkinci olarak başından bu yana kurucu Genel Başkanımız ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde AK Parti'nin yürütmüş olduğu hizmet kervanının içinde daima en ön safta yer almış, AK Parti teşkilatlarında il başkanlığı dahil olmak üzere çok çeşitli görevlerde bulunmuştum. Genel merkezimizin görevlendirmesiyle 14 Aralık 2012 tarihinde AK Parti Kırklareli İl Başkanı olarak göreve başladım. 30 Kasım 2014 tarihinde yapmış olduğumuz genel kurulumuzda görevi milletvekili adayı olmak üzere Alper Çiler Başkanıma devrettim. Değerli arkadaşlar, bu süre zarfında sizlerin de yakından şahitliğinde olduğu üzere hiç olmadığı kadar misafirimizi ilimize misafir ettik. Bir defa Cumhurbaşkanımızı, 3 defa Sayın Başbakanımızı ve Genel Başkanımızı, 27 defa değerli bakanlarımızı, 19 kez Genel Başkan Yardımcılarımızı ve sayısız defalarda genel merkezimizden görevli olan milletvekillerimizi ve değerli görevlilerimizi ilimizde ağırlamanın onurunu ve mutluluğunu birlikte yaşadık.
Bu çalışmalara destek veren siz teşkilatımızın değerli mensuplarına bir kez daha ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gece gündüz demeden gerçekleştirmiş olduğumuz bu çalışmalarımızda destekleriyle her daim yanımda olan ve sevdamızı memleket sevdamız ile paylaşan değerli eşim Özlem Hanım'a da hoşgörüsünden dolayı huzurlarınızda teşekkür bir borç biliyorum. Değerli arkadaşlar, 17 Aralık 2013 tarihinden sonra ülkemiz yeni bir yapılanmanın içine girmiştir. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da ifade ettiği üzere ikinci bir istiklal mücadelesini hep birlikte gerçekleştirmekteyiz. Bizlerin makamı ve görevi ne olursa olsun en önemli görevimiz başta paralel yapı olmak üzere milli iradeye karşı gelecek tüm güçlerle sonuna kadar Cumhurbaşkanımızla birlikte mücadele etmektir. Bu bizler açısından bir namus borcudur. AK Partililerle aynı Türkiye vizyonunu ve idealini paylaşan biri olarak bu kutlu yoldaki bir başka kulvar olan milletvekiline talip oluyorum. Bir başka deyişle AK Parti'nin Türkiye'nin kaderini değiştirdiği siyasi çizgi içerisinde 10 yılı aşkın süredir edinmiş olduğumuz bilgi, görgü ve deneyimi hukukçu kimliğimin getirdiği hak arama ve haktan ayrılmama idealiyle Kırklareli için, Kırklarelilerle birlikte Kırklareli'ne ve ülkeme hizmet etmek adına milletvekiline talip oluyorum. Hiç şüphe yok ki siyaset yapmak, aday olmak, elini taşın altına koymak, bir siyasi anlayışa gönül vermek kadar aynı zamanda bir cesaret işidir. Yürüdüğümüz bu yolda günden güne cesaretimizi güçlendiren, kararımızın pekişmesine yardımcı olan parti büyüklerime, teşkilat mensuplarıma, kıymetli hemşerilerime ve siz değerli dostlarıma bu anlamda şükranlarımı sunmayı bir borç biliyorum. Çıkmış olduğumuz bu kutlu yolculukta daha önceden beni tanıyanlar kadar tanımayanların da şahsıma teveccüh ve desteğiyle karşılaştım. Bu süreçte beni en mutlu eden deyiş, bunu bütün içtenliğimle söylüyorum, taraflı tarafsız herkesin sen talip olduğun bu görevi çoktan hak ettin sözüdür. Beni en çok mutlu eden söz budur.
Yalnızca AK Partililer kadar her görüşten, her yaştan, kadınıyla erkeğiyle halkımızın desteğini gördüm ve gördüğüm bu kabul beni ziyadesiyle memnun etti. Bana duyulan bu güvene layık olmak için elimden gelen çabayı göstereceğimin bilinmesini isterim. Trakya aşkıyla çıkmış olduğumuz bu yolda bundan sonrasında da AK Parti teşkilatları ve Kırklareli halkımla birlikte hep beraber yürüyeceğimiz konusundaki inancım tamdır. Kırklareli'ni daha ileriye taşımak, Türkiye'miz için hizmet için desteğinize ve duanıza talibim. Sayın Genel Başkanımız ve Başbakanımız Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu ve partimizin yeni Türkiye'sinin şekillenmesine katkı sağlamak için milletvekilliği aday değerlendirme sürecini en iyi şekilde gerçekleştireceği konusundaki inancım tamdır. Buradan Sayın İl Başkanımıza ve il teşkilatımıza da burada gördükleri bu güzel manzarayı Ankara'ya iletmelerini kendilerinden istirham ediyorum. Bu zorlu süreçte, bu kutlu yarışta tüm Kırklareli hemşehrilerimin ve sizlerin desteğinizi yanımda bilerek Cenab-ı Allah'tan bizler için ve memleketimiz için bu sürecin hayırla neticelenmesini niyaz ediyorum. Sözlerimi Sezai Karakoç'un partimizle özdeleşen "Sakın kader deme, kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş, göklerden gelen bir karar vardır" dizeleriyle bitirirken ben Ahmet Zeki KILAVUZ olarak AK Parti Kırklareli aday adaylığıma başvurduğumu hepinizin önünde ilan ediyorum. Evet, adaylığımın partimize, ilimize ve ülkemize hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum. Hepinize iştirakinizden dolayı teşekkür ediyorum. Sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Olmak meselesi hey hey hey. Yeni Türkiye'nin sesi. Adam kim, yiğit kim, doğru kim, dürüst kim, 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 kim? Davutoğlu Ahmet Hoca, bir bilge adam, bir yiğit adam. Davutoğlu Ahmet Hoca, bir bilge adam, bir yiğit adam.
Davutoğlu Ahmet Hoca, bir bilge adam, bir yiğit adam. Davutoğlu Ahmet Hoca, bir bilge adam, bir yiğit adam. Davutoğlu Ahmet Hoca, bir bilge adam, bir yiğit adam. Davutoğlu Ahmet Hoca, bir bilge adam, bir yiğit adam.